İyi günler. altı Şubat sabah saat sıfır dört on yediden itibaren bütün gündemimiz deprem. on bir ili vurdu deprem, ancak acısı, yükü bütün Türkiye'nin omuzlarında. Depremle birlikte gündemimize giren birçok başlık var. Bunlardan özellikle çocuklar, yaşlılar, engelliler konularına bakacağız. Yanı sıra bütün deprem bölgesi için hayati önemde olan ayni yardımlar konusuna bakacağız. Barınma, beslenme gibi alanlarda yürütülen çalışmalara bakacağız. Bütün bunlarla ilgili çalışmaları yürüten Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık sorularımızı yanıtlayacak. Stüdyomuzda konuğumuz. Sayın Bakan, hoş geldiniz.
Hoş buldum Ahmet Bey. İyi yayınlar diliyorum. Tekrar geçmiş olsun.
Teşekkür ediyorum.
Biraz önce de tekrar e, artçı e, sarsıntılar olduğunu tahmin ettiğimiz depremler oldu bölgede.
Evet.
E, vatandaşlarımıza geçmiş olsun diyorum.
Evet, biz de bütün bölgedeki vatandaşlara, şu an orada görev yapan çalışma arkadaşlarımıza ve herkese büyük geçmiş olsun diyoruz. Hem bugün biraz önceki sarsıntı için hem de altı Şubat'tan bu yana yaşadığımız süreç için. Şimdi Sayın Bakan, başlarken biraz üç önemli başlığı ben özetledim ama önceliği bu çocuklar konusuna vermek istiyorum. Özellikle depremin ikinci, üçüncü gününden itibaren çokça konuştuğumuz bir konu. Yakınlarını kaybeden, ailesini kaybeden çocuklar. Öncelikle şunu sormak istiyorum. Bazı iddialar gündeme geldi. Bu çocukların bazı derneklere verildiği yönünde. Bunlara karşı bakanlık olarak ne söylersiniz ve neler yaptınız? Bu anlamdaki çalışmalarınız neler oldu, tespitleriniz neler oldu? Bununla başlayalım istiyorum.
Gayet tabii ki. E, Ahmet Bey, e, çocuk e, bizim için e, çok önemli. E, toplumumuz için çok önemlidir. Yani çocuklar bizim göz bebeğimiz, bizim kültürümüzde, inancımızda, toplumumuzda, tarihten aldığımız bilgide biz çocukları e, geleceğin e, emanetçileri, e, bugünü e, ellerine bırakacağımız e, yetişkinler olarak düşünürüz. Dolayısıyla çocuklar e, noktasında yaptığımız her çalışmayı da son derece titizlikle, dikkatle, özenle yerine getiriyoruz. Nitekim depremzede, deprem bölgelerinde depremzede ailelerin çocukları yahut depremzede çocuklarımızla alakalı hassasiyeti, toplumumuzun hassasiyetini de ben bu anlamda gerçekten büyük bir saygıyla karşılıyorum. Bütün bir millet deprem bölgesindeki çocuklarımıza, engellilerimize, yaşlarımıza, vatandaşlarımıza Bir bütün halinde sahip çıktı, takip ediyor. Bu son derece kıymetli bir tavır. Dolayısıyla biz de milletimizin bu merakını, endişesini gidermek için düzenli olarak açıklamalar yaptık, yapıyoruz. Sizin vasıtanızla bugün yine bu konuyu konuşmuş olacağız. Ancak burada bir de kasıtlı olarak maalesef insanların hassasiyetini, endişesini kışkırtan bazı haberler ve bazı yorumlar var. Bunlara da doğrusu çok üzülüyorum. Çünkü ben sürekli bölgedeyim. Yani sürekli gidiyoruz, geliyoruz, yakından takip ediyoruz. Depremzede çocuklarımızı ziyaret ediyoruz. Bugün Konya'ya gideceğim bu programdan sonra. Orada yaşlarımızı ziyaret edeceğim, bölgeden tahliye edilen. Dolayısıyla insanlar zaten e, henüz daha e, sıcaklığını bile atamadıkları bir travmanın içindeler. Bir de o bu sinir uçlarına e, dokunmanın manası yok. Sorunuzun cevabını çok net bir biçimde vereceğim. Biz bakanlık olarak veya kamu olarak daha genel hı hı. anlamıyla herhangi bir şekilde depremzede çocuklarımızın derneklere, vakıflara veya dernek vakıf benzeri üçüncü şahıslara verilmesi diye bir şey söz konusu değil. Asla. İlk dakikadan itibaren biz bakanlık olarak çok hızlı bir biçimde çocuk hizmetlerimizi organize ettik. Diğer kurum ve kuruluşlarımızla temasımızı sağladık. AFAD e, koordinasyonunda çalışmalarımızı e, e, topladık ve çok yakın bir biçimde deprem bölgesindeki çocuklarımızı, depremzede çocuklarımızı yakından takip ediyoruz. Buralarda ebeveyni olmayan, yani refakatsiz çocuklarımızın takibi, bunların e, sağlık hizmetlerinin e, sağlanması noktasında, tedavilerinin yapılması noktasında Sağlık Bakanlığımızla çok yakından temastayız.
Evet.
Doktorlarımızla arkadaşlarımız sürekli olarak temastalar ve çok şefkatle, çok dikkatle çocuklarımızın tedavileri yapılıyor. Hepsine ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Öbür taraftan e, refakatsiz çocuklarımızın E, kimlikleri bilinenleri ailelerine ulaştırma e, şartlarını oluşturuyoruz. Kimliği bilinmeyen bazıları çok küçük.
Evet.
Yani burada mesela şu anda Ankara'da e, dönem dönem üç e, grup halinde getirdiğimiz kırk iki sıfır bir yaş grubu çocuğumuz hmm. var. Birkaç aylık çocuklarımız var. E, birkaç günlük çocuklarımız var. Yani bunların kimliklerinin tespit edilmesi, ailelerinin tespit edilmesi, bir kısmının ebeveyn kaybı var, diğer yakın ailelerin, aile fertlerinin tespit edilmesi ve bunlara ulaştırılmasıyla ilgili ciddi anlamda çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Sağlık Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımız TÜBİTAK'ın geliştirdiği bir program ve şu anda bugün itibariyle bunun da bilgisini vermiş olalım sizin vasıtanızla.
Hı hı.
Biz bakanlık olarak kendi web sitemize e, aile nokta gov nokta tr bakanlığımızın web sitesine bir e, modül ekledik.
Hı hı.
Refakatsiz çocukları arama ekranı. E, vatandaşlarımız e, çocuğun ismini, e, soy ismini yahut T C kimlik numarasını biliyorsa T C kimlik numarasını girdiklerinde o çocuğun bizim kayıtlarımızda olup olmadığını görebiliyorlar.
Görebilecekler.
Dolayısıyla bir kayıp e, yahut e, ulaşmak istedikleri e, bir çocukla ilgili bizim kayıtlarımızda varsa doğrudan doğruya bize müracaat etmeleri mümkün olacak.
Peki. Sayın Bakan, şimdi bu TÜBİTAK'ın Derin Görü uygulamasından söz ettiniz. Onu ben kapsamlı soracağım ama hı hı. şunu sormak istiyorum. Özellikle de e, izleyicilerimize şu, şu notu net aktarabilmek adına. Tabii herkes bir e, deyim yerindeyse e, canhıraş arayış içine giriyor. Bize yapılan e, bildirimlerden, ihbarlardan da biz de örneğin bir kayıp çocuk durumu olduğunda doğrudan Aile Bakanlığı'nı sizi e, arıyoruz ama şunu sormak istiyorum. Yani siz Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı olarak çocuklarla ilgili durumda hangi süreçte hangi koşulla devreye giriyorsunuz? Yani deprem sonrasında enkazdan sağ çıkarılıp hızla güvenli bir yere yerleştirilmek için gönderilenler var. Hastanede olanlar var. Dolayısıyla bu anlamda yakınları bu çocukları hangi mecralarda aramalı? Aile Bakanlığı'na başvurmak açısından da nelere dikkat etmeli?
Ee, çok teşekkür ediyorum. Bu çok önemli Ahmet Bey. Ee, bir kez daha ifade etmek istiyorum. Deprem bölgesinde e, ailesi olmayan yahut ebeveyn kaybı yaşamış çocuklarımız yahut enkaz altından çıkarılmış çocuklarımızı e, ilgili e, mesela AFAD'la şöyle bir e, organizasyonu yaptık. Enkaz kaldırma çalışmalarını yapan ilk zamanlar arkadaşlarımız dahi e, enkaz altından bir çocuk çıktığında işte orada birisi ben ailesindenim, ben efendim işte e, komşusuyum, yakınıyım vesaire, kimlik tespitini, o yakınlığı tespit edecek e, ciddi e, bir şey yoksa, bir e, veri yoksa ki üçüncü bir şahsa asla teslim etmediler. Doğrudan doğruya bakanlığımızın personellerine yahut işte tedavi ihtiyacı varsa Sağlık Bakanlığımız zaten hastanelere e, yerleştirdik. Dolayısıyla hastanede tedavisi tamamlanan çocukların eğer yakınlarını tespit, yakınlarıyla ilişki kurma imkanı yoksa e, Sağlık Bakanlığımız tedavisi ta- tamamlanan çocukları doğrudan doğruya bizim e, kuruluşlarımıza teslim etti. Dolayısıyla biz bu anlamda e, kendini ifade edemeyecek kadar küçük çocuklarımız başta evet. olmak üzere Refakatsiz olan yahut ailesinin o an için bakabilme, gözetimini sağlama imkanı olmayan çocuklarımızın hepsini kuruluşlarımıza aldık ve yerleştirdik. Dolayısıyla bu anlamda doğrudan doğruya süreci olabildiği kadar hızlı ve sistemli bir biçimde işletiyoruz. Peki bize nasıl ulaşacak hı hı. vatandaşlarımız? Çocukla ilgili başvurular için AFAD Merkezi'nde yedi yirmi dört arkadaşlarımız var. on ayrı hattan çağrı hattı kurduk. sıfır beş yüz bir yedi yüz otuz on elliden altmışa kadar elli bir, elli iki, elli üç diye devam eden bu hattımız on ayrı e, hatlı çağrı merkezimiz yine yedi gün yirmi dört saat esasıyla çalışıyor. Yine bir başka çalışmamız bizim biliyorsunuz Alo yüz seksen üç <clears throat> sosyal destek hattımız var.
Evet.
Alo yüz seksen üç sosyal destek hattımızla Alo yüz kırk dört sosyal yardımlar hattıydı. yüz kırk dördü de akut dönem için bu deprem süresince e, vatandaşların depremle ilgili taleplerini toplamak üzere de e, faaliyete aldık.
Devreye soktunuz.
Bunlar da yine yedi gün yirmi dört saat esasıyla e, çalışıyorlar ve buralardan e, vatandaşlarımız e, bize e, çocuklarla ilgili gerek ihbarları, yani bir e, tedbir alınması gereken süreci, gerekse aradı, aranılan bir çocuk varsa e, hem çağrı hatlarından hem bizim illerdeki e, e, il müdürlüklerimize, kuruluşlarımıza müracaat ederek süreci takip edebilirler.
Sayın Bakan, şimdi ailelerin çocuklar çocuklarıyla buluşturulması bu sürecin belki en kritik, hassas durumlarından, noktalarından biri. Bu derin görü uygulamasından siz söz ettiniz ama belki kısaca bir anlatmakta fayda var.
Evet.
Bu, bu uygulama nasıl işliyor ve şu ana kadar nasıl sonuç verdi? Yani kaç çocuk ailesine kavuştu bu uygulamayla?
Ee, şöyle söyleyeyim Ahmet Bey, öncelikle bugüne kadar e, depremin e, hemen akabinden bugüne kadar refakatsiz çocuklarımızla ilgili <coughs> sayıları müsaade ederseniz bir paylaşmak istiyorum. Ondan sonra da derin görüyü kullanarak e, ulaştığımız çocuklarımızı ifade edeceğim. E, dün e, itibariyle, dün saat on sekiz itibariyle bizim sistemimizde kayıtlı bin sekiz yüz elli sekiz çocuğumuz
Evet. Evet.
mevcut. Bunlardan bin üç yüz on dört çocuğumuzu ailelerine teslim etmişiz.
Evet.
Çok özür diliyorum. Hali hazırda dört yüz elli bir çocuğumuz.
Sayın Bakan siz e, biraz evet ben e, Sayın Bakan e, oldukça önemli verileri paylaştı.
Biraz
E, bin sekiz yüz elli sekiz çocuk dün akşam saat on sekiz itibariyle Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın e, kayıtlarında mevcuttu. bin üç yüz on dört çocuk ailelerine e, teslim e, edildi. E, bu süreçte bin sekiz yüz elli e, depremzede e, çocuktan bin üç yüz on dördü ailelerine teslim edildi. Bu e, oldukça önemli, e, güzel, olumlu bir e, haber. E, şimdi bu konuya ilişkin, evet.
halihazırda hastanede takibi yapılan dört yüz elli bir çocuğumuz var.
Evet.
Ee, kuruluş bakımını aldığımızda doksan üç çocuğumuz. Bu e, sisteme giren bin sekiz yüz elli sekiz çocuğumuzdan bin altı yüz kırk beşinin kimliğini tespit ettik.
Evet. Hı hı.
Ee, hali hazırda kimliği, yani dün itibariyle tabii ki kimliği bilinmeyen iki yüz on üç çocuğumuz var.
Hı hı.
Bunların da kimliklerini tespit etme çalışmalarımız devam ediyor. Çocuklarımızın fiziki görüntüsü, göz rengi, saç rengi, doğum izi varsa vücutlarında doğum izi, e, fotoğraflarındaki ayırtıcı, ayırt edici e, özellikleri gözeterek bu bütün bu bilgileri sisteme giriyoruz.
Evet. Özellikleri değil.
<coughs> Daha sonra arayan kişiler de bu ayırt edici <coughs> özellikleri üzerinden bilgiler girdiklerinde e, sistem hemen program e, o eşleştirmeyi yapıyor ve diyor ki işte e, diyelim bir eşleşme, iki eşleşme gibi.
Evet.
Ondan sonra biz o e, diğer detayları gerekirse D N A testi de gayet tabii ki yapılmak suretiyle çocuklarımızın kimliklerini tespit ediyor ve e, ondan sonraki süreci onun üzerine kuruyoruz. E, burada tabii e, çocukların kimliklerinin tespit edilmesi ve bir an önce eğer mümkünse ailelerine ulaştırılmaları bizim için çok önemli.
Hı hı. Evet.
Bir çocuğun en mutlu, hele böyle bir travmatik süreçte e, mümkünse ailesinin yanında olması son derece kıymetli. E, biz tabii çocuklarımızı ailelerine teslim ettikten sonra da onların psikososyal destek süreçlerini ki biraz sonra daha detaylı konuşacağız.
Evet. Hı hı.
Yine takip ediyoruz. Yine gerekli desteği ailenin de sonuç itibariyle depremzede olmak hasebiyle desteğe ihtiyacı var.
Evet.
Onlar da e, desteklenerek çocuklarımızın da bu anlamda takibini yapıyoruz.
Hı hı.
Derin görü biraz önce söylediğim gibi çocukların ayırt edici bilgileri üzerinden bir eşleştirmeyi, süzmeyi yapan program. Bugüne kadar derin görüyle de iki yüz otuz iki çocuk eşleşmesini yapmışız.
Sağlandı.
Evet, bunlardan yüz on sekiz çocuğumuzu ailesine e, teslim ettik. E, maalesef seksen yedi çocuğumuzun da vefat bilgisini teyit ettik.
Evet.
Bunu özellikle altını çizmek istiyorum Ahmet Bey. Burası önemli.
Biz sadece <clears throat> sağlık kuruluşlarına yahut bizim kuruluşlarımıza e, ya da bizim e, birimlerimize gelen çocuklarımızın kimlik tespitini ya da takibini yapmıyoruz.
Hı hı.
Vefat eden çocukları da, e, hastanelerde vefat eden çocukları da ilk günden itibaren morglardaki çocukların fotoğraflarını çektirdik.
Hı hı. Hı hı.
Kimlik tespitlerini yaptık. Arayan aile olursa en azından çocuğunun vefat bilgisini paylaşalım. Çünkü o belirsizlik hali çok kötü.
Evet.
İşte kayıp çocuk tırnak içinde e, konusu söz konusu olmasın.
Çok ağır, çok.
Aileler çocuklarının sağ mı ölü mü olduğunu bilsinler diye bu kadar detaylı ve dikkatli bir çalışma yapıyoruz.
Evet, bilsin diye
Maalesef seksen yedi çocuğumuzun da vefat ettiğini bu süreçte öğrenmiş olduk.
hayatını kaybetti. Peki. Şimdi Sayın Bakan, kalan süremizi de verimli kullanabilmek adına çok kısa şu hatırlatmayı yapacağım izleyenler açısından. Ee, biraz önce çok önemli bir bilgi verdiniz. Yani kay-, kayıp çocuklar için harekete geçen yakınları bu anlamda bildirim yaparken bütün ayırt edici özelliklerini doğum izi dahil bildirirse bulunması açısından işlerin daha kolaylaşacağını da özellikle vurguladığınızı hatırlatalım.
Evet, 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 evet. O çok kıymetli bizim için.
Şimdi siz ona girmişken bu psikososyal destek sürecini <coughs> sormak istiyorum. Yani vurguladığınız gibi çocuklardan başlayarak ama ailelerini ve bütün depremden etkilenen yurttaşlarımızı ilgilendiren bir konu. Ne yapıyorsunuz? Belki onu da konuşmakta fayda var.
Ee, psikososyal destek e, çok genel hatlarıyla Ahmet Bey, e, insanların günlük hayatının rutini içerisindeki davranışları, günlük hayat rutinini bozan afet ve acil durum e, hallerindeki sonuçları ortadan kaldırma çalışmaları.
Hı hı.
Yani biz depremle, deprem üzerinden gidelim, depremle bütün günlük hayatımız değişti. Can kayıplarımız var, evlerimiz yıkıldı, yakınlarımızda bir takım işte e, e, zararlar var vesaire. Dolayısıyla bir e, travmatize e, bir durum söz konusu. <clears throat> Psikososyal destek e, bu e, afet durumundan etkilenen bütün vatandaşlarımızın etkilenme biçimine ve etkilenme e, şiddetine göre onları iyileştirecek hizmet biçimlerini belirleme sürecidir. Bu sadece teselli değil, sadece medikal e, hizmet değil, bu sadece ekonomik destek değil. Bunların hepsi. Yani bir kişi e, afet ve acil durumun sonuçlarını ortadan kaldırmak için ne tür desteğe ihtiyacı varsa, Sağlık hizmeti ise sağlık hizmeti, psikolojik destekse psikolojik destek, eğitim sürecine dahil olması ise bu çocuklarımızla alakalı. Bütün bu süreçlerin hepsinin takip edilmesi, onarılması, planlanması ve desteklenmesi. Gayet tabii ki psikososyal destekte de akut dönem ve sonraki e, süreç olmak üzere e, birbirinden farklı dönemler var. Biz e, bakanlık olarak <clears throat> afet ve acil durumlarda Türkiye e, Afet e, Müdahale Planı'na göre iki başlıktan sorumluyuz. Birisi psikososyal destek süreçlerinin organize edilmesi, ikisi de ikincisi de aynı e, yardımların, işte biraz önce siz de ifade ettiniz, sevk ve idaresi, dağıtımı, toparlanması, depo yönetimiyle alakalı sorumluluğumuz, her ikisini de yerine getiriyoruz.
Evet. Ee, Sayın Bakan, siz girmişken bu aynı yardımlar konusu. Şimdi tabii bir taraftan enkaz kaldırma çalışması e, yapılıyor. Bir taraftan yeni yerleşim yerlerinin inşası için bir hızlı çalışma sürdürülüyor ama tabii bütün bunların e, tamamlanacağı noktaya kadar e, aynı yardımlar son derece önemli. Barınma, <clears throat> beslenme, diğer ihtiyaçlar açısından. E, şu anda ne aşamadayız? Yani e, depremin etkilediği bütün e, yurttaşların e, bu açıdan hizmet aldığı, yardım aldığı bir tablo sağlanabildi mi? Ve e, hangi başlıklarda çeşitleniyor bu yardımlar?
Ee, Ahmet Bey, biliyorsunuz Türkiye Afet Müdahale Planı T A M P kapsamında e, Afet ve Acil Durum Yönetimi AFAD Başkanlığımızda.
Evet.
AFAD Başkanlığımız çatı e, kuruluş olmak üzere bütün kamu kurum ve kuruluşlarının bu e, şeyin altında, çatının altında belirlenmiş bir takım sorumlulukları var. Bizim de bu anlamda işte aynı bağış e, depo yönetimi ve dağıtımı anlamında e, sorumluluğumuz var. Biz e, bakanlık olarak e, geçtiğimiz yıl, önceki yıl e, yoğun yaşadığımız afet süreçlerinde e, aynı bağış depo yönetimi noktasında çok ciddi bir e, e, hem tecrübe kazandık maalesef, hem de yapmamız gerekenleri daha yakından gördük. Ve nitekim e, biz e, bu yıl itibariyle on iki bölgemizde lojistik merkezleri kurma çalışmamızı, planlamamızı yapmıştık. Beraberinde <clears throat> acil e, afet acil sosyal yardım ekiplerimizi kurduk. Asya ekiplerimiz ilginç bir biçimde maalesef yedi Şubat'ta aslında Asya ekiplerimizin lansmanını, araç, gönüllüler ekiple çalışmasını Türkiye'ye tanıtma programımız vardı ama altı Şubat itibariyle ekiplerimiz doğrudan doğruya sahaya çıkmak durumunda kaldılar.
Hı hı. Evet, deprem yaşandı.
Dolayısıyla bu anlamda ciddi bir afet müdahale grubu olarak Asya ekiplerimiz sahada çalışıyorlar.
Aynı yardımlarla alakalı verileri hemen sizin vasıtanızla paylaşmak isterim. Hali hazırda <clears throat> deprem bölgelerinde altmış sekiz depomuz var. Hı hı. Bunlar deprem bölgesinde. Bir de yurt dışından gelen yardım ve destekleri, aynı bağışları toplamak üzere kurduğumuz on dokuz ayrı sınır kapılarında hı hı. kurduğumuz on dokuz ayrı yardım depomuz var. Alo yüz kırk dört hattımızı biraz önce söylemiştim, sosyal yardımlarla ilgili hattımızı deprem süresince aynı bağışlara ayırdık. Burada şöyle bir şey yapıyor vatandaşlarımız, diyelim ki yardımsever vatandaşlarımız bir miktar aynı bağış göndermek istiyor.
Evet.
Kurumsal olabilir, şahsi olabilir, hiç önemli değil. Alo yüz kırk dört hattımızı aradıklarında biz yardımın çeşidini alıyoruz, göndermek istedikleri malzemeyi öğreniyoruz. Sonra o malzemenin nerede ihtiyaç olduğunu hemen arkadaşlarımız sistemden takip ediyorlar. Vatandaşımıza diyoruz ki yahut kuruma diyoruz ki sizin gönderdiğiniz, örnek olarak söyleyelim, bebek bezi.
Evet.
Bebek bezine Hatay'da ihtiyacımız var. Lütfen oradaki depomuza gönderin diyoruz. Dolayısıyla zaman ve emek kaybını da bu anlamda önlemiş oluyoruz. Şu ana kadar Ahmet Bey on iki bin altı yüz kırk dokuz tır depolarımıza yardım malzemelerini iletti ve boşalttık. Dün itibariyle de altmış bir tır hali hazırda boşaltılmayı bekliyordu. Aynı yardım depolarımız ta, tabiatıyla lojistik merkezler. Bunların vatandaşlara ulaştırılması lazım. Şu anda ekranda görüyorsunuz, bu aynı yardımları sosyal marketlerimizle vatandaşlarımıza ulaştırıyoruz. Deprem bölgesinde gıda, giyim, temizlik, kişisel hijyen gibi temel ihtiyaçların yer aldığı çadırlarımız doksan altı adet sosyal market kurduk çadırlarda.
Hı hı. Evet. Bütün bu on ilde.
Ee, evet, deprem bölgesinin tamamında.
Evet.
Bunun dışında bu olabilir ki bu marketlere ulaşmakta zorluk yaşayan vatandaşlarımız olabilir.
Hı hı.
Nitekim mesela geçtiğimiz e, şeyde ilk hafta Maraş'ta bir vatandaşımız dedi ki ya biz şehrin dışındayız, biraz da köye yakın, evimizde bir hasar yok, mahalle komşularımız, akrabalarımızla biz yedi sekiz aile bir evdeyiz şu anda.
Hı hı. Evet.
Ama işte gıdaya ihtiyacımız var vesaire. Dolayısıyla hemen onlara eriştirmiştik. İşte bu tür vatandaşlarımız için de beş adet gezici sosyal marketimiz. Gezici sosyal market büyük tırlara, biraz önce bu ekranda gördüğünüz çadır sosyal marketler ev safında gezici sosyal marketler yapıyoruz.
Evet.
Bunlar da deprem bölgesinde şehrin içinde gez, gezerek vatandaşlarımızın ihtiyaçlarını karşılıyorlar. Asya ekiplerimiz ifade ettim. E, Afet acil müdahale e, ekiplerimiz halihazırda depolarımızda dört bin sekiz yüz on üç personelimiz aktif çalışıyor.
Evet.
sekiz yüzden fazla araçla e, bu aynı yardımları vatandaşlarımıza iletiyorlar. Bunun dışında tabii ki işte hava yoluyla helikopter, uçak e, e, şeklinde hava e, transferi yaptığımız üç yüz seksen sekizde hava aracımız evet. söz konusu.
Sayın Bakan, çok teşekkür ediyoruz. Ee, süremizin e, sonuna geldik, süremizi tamamladık e, ama e, epeyce bir başlığa e, bakabilmiş olduk. E, deprem bölgesinde, depremzedeler için e, bölgeden Türkiye'nin e, her yerine e, göç eden diyelim vatandaşlar için yapılan çalışmalara baktık. Çok teşekkür ediyoruz. Kolaylıklar diliyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Evet, altı Şubat sabah saat sıfır dört on yediden itibaren yaşadığımız süreçle ilgili Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın yürüttüğü çalışmalara baktık. Yakınlarını kaybeden çocukların durumu, onların aileleriyle buluşturulması, ailelerinin bulunması, depremzede vatandaşlara yönelik ayni yardımlar ve yanı sıra yaşlılar, engelliler için sürdürülen çalışmalar, hepsiyle ilgili ayrıntıları Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık anlattı. Tekrar görüşmek dileğiyle.